Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler şimdi on üçte on üç kampındayız ve tepkime hızı ünitesindeyiz biliyorsunuz ki. Ve takip ettiğimiz ders notları kitabımızda burada benle beraber sizler de yazıyorsunuz. Bu dersimiz arkadaşlar tepkime hız takibi ve tepkimenin oluşum şartları üzerine olacaktır. Yani biz tepkimeyi hangi özelliklerine göre takip edebiliriz, hızlarını gibi düşüneceğiz. İşte renk değişimi var, hacim değişimi, basınç değişimi, sıcaklık değişimi, iletkenlik değişimi, gaz çıkışı gibi özelliklerine bakacağız ve etkin çarpışma diye bir olay var. Aktivasyon enerjisi var. Onların üzerine biraz konuşacağız ve dersimizin sonunda da ünitemizin on üç nolu sorusunu çözerek olayı iyice anlayıp anlamadığımızı görmek istiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, hepinize iyi dersler diliyorum. Kimyasal bir tepkimede tepkimenin hangi hızla gerçekleştiği arkadaşlar bir teoriyle açıklanabilir. Bu teoriye biz çarpışma teorisi adını veriyoruz. Evet, çarpışma teorisi diye bir arkadaşlar teorimiz var. Ee, şimdi biz burada arkadaşlar moleküllerin çarpışmasına baktığımız zaman iki türlü çarpışmadan bahsederiz. Yani şimdi bir kabımız var. Burada zaten gazlar biliyorsunuz kelime anlamı kaostu. İşte mesela bir tane yeşil bir molekül olsun arkadaşlar. Bir tane siyah bir molekül olsun. Bunlar tabii ki arkadaşlar hem kabın çeperlerine hem de birbirlerine ne yaparlar? Çarpışmalar yaparlar. Tabii bu çarpışmalar arkadaşlar çoğunlukla tepkime gerçekleştiremeyebilir. Yani şimdi burada her çarpışma sonucunda tepkime gerçekleşir demek uygun olmaz. Şimdi o yüzden biz burada arkadaşlar iki tür çarpışmadan meydana, çarpışmadan bahsedebiliriz. Şimdi eğer moleküller uygun geometriyle çarpışırlarsa ve bu sonucunda tabii ki tepkime oluşturan tepkimeler, çarpışmalardır bunlar arkadaşlar. Biz böyle çarpışmalara etkin çarpışma adını veriyoruz. Yani çarpışmalar sonucunda uygun geometri varsa ve burada tabii ki tepkime meydana gelir. Biz bu tepkimelere etkin çarpışma diyeceğiz. Peki arkadaşlar bu moleküllerin uygun geometriyle çarpışamaması sonucunda e, tepkime de oluşamaz arkadaşlar bu durumda. İşte tepkime oluşturamayan çarpışmaya, çarpışmaya da biz ne diyeceğiz? Etkin olmayan, etkin olmayan çarpışma adını vereceğiz. Şimdi moleküller birbiriyle arkadaşlar bir kere arkadaşlar uygun geometriyle çarpışması gerekir. Birazdan onu bahsedeceğim. Uygun geometri ne demektir anlayacağız arkadaşlar. Uygun geometriyle çarpışması gerekecek. Peki çarpışan bu moleküllerin neyi olması lazım? Tabii ki yeterli bir arkadaşlar kinetik enerjiye sahip olması lazım. Bu da çok önemli. Bu olmazsa olmaz. İşte o tepkimelerin gerçekleşebilmesi için gereken bir minimum enerji vardı ki önceki derslerimizde söylemiştik bunu. Özellikle kimya ve enerji konusunda söylemiştik. Biz bu enerjiyi ne diyorduk arkadaşlar? Tabii ki aktivasyon enerjisi ya da işte eşik enerjisi, tepkimenin gerçekleşebilmesi gereken Enerji, eşik enerjisi diyoruz. Aktivasyon ya da eşik enerjisi adını verebilirsiniz arkadaşlar. Bunu böyle söyleyebiliriz. Evet, şimdi bakalım. Elimizde şimdi bakın arkadaşlar bir tepkime var. Bu tepkimede ne istiyoruz? Hidrojen molekülü klor molekülünün çarpışarak H C L molekülü oluşturmasını istiyoruz. Şimdi bakın ben hidrojenleri maviyle gösteriyorum. Bunlar hidrojen. Ee, kırmızıyla gösterdiklerimizde klor molekülleri. Şimdi öyle bir şey istiyoruz ki biz burada. Yani bu tepkimenin gerçekleşebilmesi için hidrojenler arasındaki bağın kopması lazım. Şu bağın kopması lazım. Klor arasındaki şu bağın kopması lazım. Ve yeni bir bağ oluşması lazım. Hidrojen ve klor arasında yeni bir bağ oluşması lazım. O zaman ne olması gerekiyor arkadaşlar? Şöyle bir şey olması lazım. Uygun geometri olması gerekiyor. Yani şöyle. Şimdi bakın. Burada mesela şu klorla şu hidrojen çarpıştı diyelim. Çarpışırsa bunlar birbirlerine hadi tabii ki birleştirebilir. Ama arkadaşlar bu hidrojen ve bu klor çarpışamıyor ki. O zaman arkadaşlar burada tabii ki tepkime meydana gelmez. Peki şimdi buna bakalım. Burada da mesela hidrojen ve hidrojen, e, klor ve klor görüyorsunuz ki. Tabii ki buradaki hidrojen ve buradaki klor çarpışarak birbirini bağlayabilir. Ama yine buradaki ve buradaki birbirini bağlayamayacağı için bu da tepkime gerçekleşmez. O zaman ne olması lazım biliyor musunuz arkadaşlar? İki molekülün zıt yönlü ve tam böyle kafa kafaya çarpışması lazım. Yani birleşmesini istediğimiz atomların tam böyle kafa kafaya çarpışması gerekiyor. O zaman şimdi mesela bakın bu olur mu? Evet. Hidrojenler bunlar. Evet. Klorlar bunlar. Evet bak bu hidrojenle bu klor çarpışır. Bu hidrojenle bu klor çarpışır. O zaman ne olur arkadaşlar? Bu hidrojenle bu klor birleşir. Arkadaşlar buraya hidrojen yazayım, buraya klor yazayım. Bir tane daha hidrojen ve klor yazabilirim. Bakın bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Sonuç olarak iki tane H C L molekülünü biz ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz. Ama çarpışan tüm tanecikler ürün oluşturabildi mi? Oluşturamadı. Demek ki tüm çarpışan tanecikler ürün ne yapamaz? Oluşturamaz diyebiliriz. Yani oluşturabilmesi için arkadaşlar etkin çarpışma. O da nedir? Aynı doğrultuda ve zıt yönlü çarpışmalar olması gerekiyor arkadaşlar. Bunları böyle söyleyelim, tamam mı? Evet, şimdi burada bakın olayımız var. Şimdi bakın eğer ürün meydana gelmişse bir kere etkin çarpışma olmuştur. Onu söylemekte fayda var. Şimdi bakın A iki molekülü ve B iki moleküllerinden iki tane A B molekülünü oluşturmak istiyoruz. A ve B molekülleri girenler. A B molekülü ise ürünler tabii ki. Şimdi bakın burada bir şey daha var. Geçiş hali demişiz. Şimdi ee, grafiğinde de bunu söyleyeceğiz ama arkadaşlar şimdi burada şu öyle bir hal vardır ki bu hal e, yüksek enerjili, kararsız ve kısa ömürlü ara üründür aslında. Burada ne oluyor biliyor musunuz? Hani öyle ki hani A'ları şöyle gösterelim isterseniz mavi e, kırmızıyla gösterelim. E, işte B'leri de yeşille gösterelim arkadaşlar. Öyle bir hal var ki öyle bir şey oluyor ki arkadaşlar ne A'lar tam birbirinden ayrılmış oluyor.
Ne e, B'ler tam birbirinden ayrılmış oluyor, ne de arkadaşlar tamamen böyle bir birleşme oluyor. Biz böyle durum arkadaşlar aktifleşmiş kompleks diyoruz. Aktifleşmiş kompleks oluşunca tabii ki e, her zaman ürün oluşmayabilir ama çoğunlukla ürün oluşur. Aktifleşmiş kompleks demek enerjisi en yüksek olan kararsız bir e, maddedir. Kısa ömürlüdür bu madde arkadaşlar. Bu maddede ne A'lar birbirinden ayrılmış, ne B'ler birbirinden ayrılmış, ne de A ile B tam olarak birbirleriyle birleşerek bir bileşik oluşturabilmiş. Onu burada belirtebiliriz arkadaşlar. Bunları biz ara ürün diyoruz. Evet. Şimdi bakın grafik üzerinden gösterelim isterseniz. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Bu grafiği ben size kimya ve enerji kısmında göstermiştim. Bir daha bunu söyleyelim. Çünkü karşımıza geliyor bununla alakalı şeyler. Şimdi burada arkadaşlar ne var? X, Y maddesinden X iki ve Y iki molekülünü oluşturuyoruz. Şimdi bakın şurası arkadaşlar zaten nedir? X, Y iki yani girenler. Burası da arkadaşlar X iki artı Y iki. Ee, onu da böyle yazabiliriz. Şuraya iki katsayısı onu da yazalım. Evet, iki tane X Y ikiden X iki artı iki Y iki oluşturmuşuz. Şimdi bakın girenler neresi? Girenler şurası. Girenlerin potansiyeli arkadaşlar kırk kilokalori diye söyleyebiliriz. Şimdi bakın direkt girenler burası. Evet, ürünler neresi? Ürünlerde bakın hop böyle gelmişiz ve buraya oluşturmuşuz. Burası arkadaşlar ürünler. O da ne kadarmış arkadaşlar? yüz kilokalori diye bunu söyleyebiliriz. Tamam, bunu da böyle ifade edebiliriz. Peki arkadaşlar devam edelim isterseniz burada. Burada ne var? Aktifleşmiş kompleksin e, potansiyeli var. Şimdi aktifleşmiş kompleks neydi? Aktifleşmiş kompleks enerjisi en küçük olan, en yüksek olan haldi. Bak burası ne? İşte bakın bu tepe nokta aktifleşmiş kompleksin enerjisi. O da neymiş arkadaşlar? O da iki yüz yirmi kilokalori diye biz bunu yazabiliriz. Peki şimdi arkadaşlar burada ne var? İleri yönlü aktifleşme enerjisi var. Bakın şimdi ben, ben ne istiyorum? İleri yön demek tepkimenin yazıldığı gibi. Yani X Y ikiden X iki ve Y iki oluşturmak için ne kadarlık enerji lazım? Şimdi bakın ben kırktayım. Ama ben, benim aktifleşmiş kompleks oluşturamazsam enerji zaten tepkime gerçekleşme şansımız yok. O zaman demek ki bu aradaki fark kadar E A I dediğimiz şey arkadaşlar ileri yönlü aktifleşme enerjisi. Buna biz eşik enerjisi de deriz, deriz tepkimenin gerçekleşebilmesi için. O da ne kadar bakın iki yüz yirmi eksi kırktan demek ki bu da arkadaşlar yüz seksen kilokalori diye bunu burada yazabiliriz. Peki geri yönlü aktifleşme enerjisine kadar bakın o da mesela şu. Ben bu sefer tepkimeyi tam tersine istiyorum. Yani X iki artı iki Y ikiden bu sefer iki tane X Y iki oluşturuyorum. Yani tepkimeyi tersten yazmak istiyorum. O zaman benim aşmam gereken tepe de bu kadar. Yani sanki burası giren de burası ürün gibi. O da işte arkadaşlar E, A, G yani geri yönlü tepkimenin eşik enerjisi olmuş oluyor aslında bakarsanız. O da ne kadar bakın aşmam gereken maksimum miktar iki yüz yirmi eksi aradaki farkımız yüz. Bu da bakın ne oluyor? yüz yirmi kilokalori olmuş oluyor. Şimdi delta H'ımızı biz nasıl bulurduk? Delta H'ın iki türlü bulunma ihtimali vardı. Arkadaşlar hatırlayalım. Delta H e, hatırlarsanız Ürünün potansiyeli eksi girenin potansiyelini hesaplayalım. Mesela burada ne hesaplarsak ürünün potansiyeli zaten yüz görüyorsunuz ki. Girenin potansiyeli de kırk. Bakın ne oldu? Artı altmış oldu. Ya da bak bir şey daha var delta H hesaplamak için. Onu da şöyle yazalım. Delta H eşittir arkadaşlar. İleri yönlü aktifleşme enerjisinden geri yönlü aktifleşme enerjisini çıkartarak bulabiliyorum. İleri yönlü aktifleşme enerjisine kadar bakın şu kadar. Aradaki farkımızdı. ona kadar zaten görüyorsunuz ki iki yüz yirmi. Peki arkadaşlar, e, pardon yüz seksen, özür dilerim yüz seksendi. Geri yönlü aktifleşme enerjimiz de yüz yirmi idi. Aradaki farkımız da gene bakın altmış artı altmış. Şimdi bakın delta H'ımız pozitif olduğu için bu tepkime nedir arkadaşlar? Bu tepkime endotermiktir. Bakın artı geldi çünkü. O zaman bu tepkime tabii ki arkadaşlar endotermiktir diye yazabiliriz. Arkadaşlar hatta şöyle yazabiliriz. iki tane X Y iki artı altmış kilokalori biz girenlere yazabiliriz. İşte X iki artı iki tane Y iki yazabiliriz. Ya da şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Bu tepkimeyi şöyle yazarız. iki tane X Y iki yazıp e, X iki artı iki Y iki yazarak delta H'ı yanına, yanına artı şeklinde, artı altmış şeklinde de yazabiliriz. Bak bunları öğrenmiştik. Şimdi arkadaşlar burada bir şey var. Ee, bir tepkimenin E A I yani aşmam gereken tepe miktarı arttıkça, büyüdükçe tepkime hızı ne olur? Hani bak benim burada bir tane arabam vardı. Ona bakalım şimdi. Şimdi bakın burada bir arabamız var. Yokuş çıkacağız, tamam mı? Yokuşu böyle çok büyük bir yokuş varsa mı bu araba burada hemen e, tepkimeyi gerçekleştirir? Ya da böyle küçük bir yokuş olsaydı mesela şöyle bir küçük bir yokuş olsaydı buraya daha kolay çıkmaz mıydı? Dolayısıyla arkadaşlar ne olur? Bir tepkimenin E A I değeri arttıkça tepkime hızı ne olur? Halil tabii ki ne diyorsunuz? Azalır değil mi? Tepkime hızı azalır diyebiliriz. Evet, bunu bu şekilde söyleyeyim. Çünkü ne kadar yokuş büyürse o kadar nedir? Araba zorlanacak. Dolayısıyla tepkime yavaşlayacak. Arabanın ulaşım süresi artacak diyebilirsiniz. Şimdi bunlarla alakalı birkaç soru çözelim isterseniz. Bir kimyasal tepkime ile alakalı olarak demişiz ki aktifleşmiş kompleksin enerjisi seksen, yani tepe nokta seksen, bakın seksen, seksen, bak burada yüz altmış gitti bu şıkkımız. kırk, bak seksen bu da gitti. Evet, iki şık, üç şıkla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar E A I E A G'den küçük demişiz. Tamam, bunu söylemişiz. Yani bakın bu önemli. Yani şurası şuradan daha büyük olması lazım. Hani E A I dediğimiz şey neresiydi hatırlarsınız? E A I başlangıçtı. Şu bölge. Yani şurası buradan daha büyük olacak. Yani burası E A I, burası E A G. Onu düşüneceğiz. Bir de bir şey daha var arkadaşlar. Diyor ki elementlerin kararlı hallerinin oluşum tepkimesidir. Mesela şimdi bakalım. Demek ki şöyle bir tepkime aslında. Mesela hidrojen gazıyla mesela işte klor gazının tepkimesinden arkadaşlar ne açığa çıkıyor? İşte iki tane H C L oluşuyor gibi. Böyle bir tepkime düşünelim. Şimdi biz delta H hesaplarken nasıl hesaplardık hatırlarsanız? Delta H ürün eksi girendi. Ve bakın elementlerin kararlı hali ise demek ki bu girenlerin potansiyelinin ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Yani girenler sıfır olacak arkadaşlar. Şimdi yani sıfırdan başlamamız gerekiyor. Bak bu seksenden başlamış. Zaten bunu iptal etmiştik.
Bak şu, şu mesela ondan başlamış, olmaz. Bunu da iptal ederiz. Bak bu da sıfırdan başlıyor, bu da sıfırdan başlıyor. Uygun, evet. Ama ne demişiz? E A I E A G'den büyük olacak. Bak E A I burada seksen, E A G burada arkadaşlar görüyorsunuz ki kırk. Ama burada işte seksene doksan. Evet bu daha, yani tepkime endotermik olsun istiyorum. Delta H E A I eksi E A G, delta H'ın pozitif olmasını istiyorum. Yani o zaman cevap da bu durumda e, Bursa olacaktır. Çünkü buradaki E A G değil mi? E A I'den görüyorsunuz ki daha büyük olduğu için bunu elemiş oluyoruz. Evet, şimdi devam edelim. Burada bir sorumuz daha var. Şimdi soruda diyor ki iki x artı y'den z tepkimesine ait bir e, grafikte vermişiz görüyorsunuz ki. Bu grafikle alakalı olarak şimdi hangisi yanlıştır diye sormuşuz. Şimdi burada arkadaşlar biz hemen isterseniz bu tepkimenin delta H'ını bularak başlayalım. Şimdi delta H neydi? Delta H hatırlarsınız ürünün potansiyelinden girenin potansiyelinin çıkarılmasında bulunabiliyordu. Şimdi ürünün potansiyeli bak şurası, yani Z'nin potansiyeli burası. Girenin potansiyeli yani iki x artı y'nin potansiyeli de burası. O zaman Z eksi iki x artı y diyebilirim ben burada. İşte doksan eksi kırktan ne olur arkadaşlar? Artı elli gelecektir. O zaman delta H'ımız zaten artı elli kilojül. Yani ben şöyle yazabilirim. iki x artı y artı elli kilojülden arkadaşlar Z oluşuyormuş. Bu tepkiyi böyle söyleyebiliriz. Peki şimdi diyor ki ileri tepkimenin aktifleşme enerjisi, yani şurası E A I diyoruz. E A I neydi arkadaşlar? E A I farkımızdı. İşte yüz altmış eksi kırktan E A I'miz görüyorsunuz ki yüz yirmi. Evet, aradaki farkımız bu. Şurası yüz altmış eksi kırktan görüyorsunuz. Peki arkadaşlar şimdi bu tepkime ne? Bu tepkime e, görüyorsunuz endotermik. Endotermik tepkimelerde ısı, şöyle bir kural vardı. Isı neredeyse düşük sıcaklıkta orası daha kararlıydı. Isı girenlerde olduğu için o zaman endotermik bir tepkime olduğundan dolayı bu arkadaşlar. Girenler daha kararlı. Düşük sıcaklıkta girenler daha kararlı ifadesi de doğru olmuş oluyor. Biz yanlış arıyoruz. Şimdi sıfır nokta bir mol Z oluşurken beş kilojül ısı gerekir diyor. Şimdi bakın burada bakın arkadaşlar bir katsayısı var ya. Şimdi bakın bir mol Z oluşurken aslında bir mol Z için elli kilojül ısı gerekir. Çünkü ısı girenlerde e, bunu söyleyebiliriz. Peki ama diyor ki sıfır nokta bir mol olsun. E, sıfır nokta bir mol Z için ne kadar ısı gerekir? birde elli ise sıfır birde ne olur arkadaşlar? beş kilojül olmaz mı? Evet, bu da doğru. Görüyorsunuz ki bunu da söyleyebiliriz. Peki ileri tepkime geri tepkimeden hızlıdır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın ee, şöyle ki bu kalsın. Önce şu E'ye bakalım. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi yüz altmış. Evet, bu da tam böyle tepe nokta zaten. O da doğru. Şimdi bakın ne demiştim? Ee, bizim aktivasyon enerjisi arttıkça tepkime yavaşlar demiştim. Şimdi ileri yönlünün aktivas-, aktivasyon enerjisi yüz yirmi. Geri yönlünün aktivasyon enerjisi de bakın şu aradaki farkımız. O da yüz altmış eksi doksandan yetmiş geliyor. Şimdi senin bakın bir araban var. Şimdi yüz yirmi kilometreyi yokuş olarak çıkmak var. Bir de arkadaşlar yetmiş kilometreye çıkmak var. Hangisini daha kolay yokuşa çıkarsınız? Tabii ki, e, yetmiş kilometreyi daha kolay çıkarsınız değil mi?
Yani yüz yirmi kilometreye çıkarken biraz da zorlanırsınız ve yavaş gidersiniz. O zaman demek ki arkadaşlar ileri tepkimenin hızı geri tepkimenin hızından fazladır diyemezsiniz. Tam tersi. Geri tepkimenin hızı ileri tepkimeden daha fazladır. O yüzden cevap da burada Denizli olacaktır. Hadi bakalım. Devam edelim isterseniz. Şimdi ne var burada? Elimizde bir tepkime var. x iki artı y ikiden. Bakın iki x y oluşmuş ve aradaki bak şu maddeyi biz ne diyorduk? Bakın ne olmuş? Ne x'ler birbirinden ayrılmış, ne y'ler birbirinden ayrılmış, ne de x ve y tam birbirine birleşmiş. Biz böyle durumlara ne diyorduk hatırlarsanız? Aktifleşmiş kompleks adını veriyoruz. Aktifleşmiş kompleks adını veriyoruz arkadaşlar. Evet, bunu böyle söyleyebiliriz. Peki şimdi bunu böyle söyledikten sonra arkadaşlar, şimdi diyor ki x iki ve y iki molekülleri etkin çarpışma yapmışlardır. Şimdi bakın x iki ve y iki X Y oluşturmuşlar mı? Evet, oluşturdu. Görüyorsunuz ki doğru. Oluşturmada bir sıkıntı yok. O yüzden oluşturmuşsa bunlardan etkin çarpışma yapmışlardır. Doğru. X iki Y iki enerjisi en düşük olan molekül mü? Hayır. Aktifleşmiş kompleks enerjisi en yüksek olduğu için zaten kararsız. O yüzden enerjisi yüksek olan madde kararsızdır, onu söyleyelim. O yüzden bu ifade yanlış olur. Enerji düşürülürse, eşik enerji düşürülürse tepkime hızı ne olur arkadaşlar? Olur mu? Şimdi bakın bunu yapan katalizör, bunu ilerleyen kısımlarda göreceksiniz. Tepkimenin gerçekleşebilmesi için bir enerji miktarı vardı. Bu eşik enerjisi demiştik. Eğer bunu biz düşürürsek tepkime ne yapar? Daha hızlı olur. O yüzden bu olmaz. Eşik enerji düşürürse tepkime hızı yavaşlar demiş. Olmaz arkadaşlar. Artardı tepkime hızı. Ee, o yüzden cevap da burada A şıkkı olacaktır. Devam. Çarpışma teorisine göre verilen ifadelerin hangisi doğrudur diye sormuşum. Şimdi arkadaşlar çarpışan tanecikler aynı doğrultu ve zıt yön. Evet bakın mesela X maddesi ve Y molekülü. Bunlar zıt yönlü ama aynı doğrultuda çarpışsınlar ki birleşebilsinler. O yüzden bu doğru arkadaşlar. Moleküllerin belli bir kinetik enerjiye sahip olması gerekir. Kesinlikle doğru. Ve çarpışan her molekül tabii ki ürün oluşturamaz. Çünkü bazı etkin olmayan çarpışmalar olabilir. Onu da burada belirtelim. Cevap da bu durumda ne olur? Edirne olacaktır. Evet. Şimdi bakalım dersimizin ikinci bölümüne geçiyoruz aslında bakarsanız. Bu kısmı da anlatalım sizlere. Biz reaksiyon hız takibini neye göre yapabiliriz? Tabii ki şimdi deneysel olarak ifade etmek en doğrusu. Onu ilerleyen kısımlarda göstereceğim. Ama bunun haricinde arkadaşlar başka başka tepkimelerin özelliklerine göre tepkimenin hızı takip edilebilir ya da yorum yapılabilir. Şuna şuna göre diye. Tabii her tepkimenin kendine ait özelliği vardır. Kiminde gaz açığa çıkar, kiminde iletkenlik değişir, kiminde hacim artışı olur, kiminde basınç artışı olur, basınç azalışı olur falan filan. Şimdi mesela ne olabilir bu özelliklerin bazıları? Bazılarını yazdım. Tabii hepsi değil bunlar ama renk değişimi olabilir. Mesela başlangıçta kırmızıydı, sonra sarıya döndü gibi. Bunlar olabilir. Peki sıcaklık değişimi olabilir tabii ki, endotermik bir tepkimeydi.
E, ne oldu? Isıyı soğurduk. Isı aldık. Tepkime ortam soğudu. Egzotermik ise ısı e, çıktı ve ortam ısındı. Yani sıcaklık arttı. İletkenlik değişimi, bakın iyonlar var. Evet, iyon oluşumu oluştu mesela bakın. Mesela ne olur? Başlangıçta iyon yok. Sonra iyon oluşumu oluştu. İyon varsa arkadaşlar elektrik iletkenliği vardır. Sabit hacimdeki basınç değişimi, bu basınç değişebilir veya sabit basınçtaki hacim değişimi olabilir veya gaz çıkabilir veya gaz kütlesinde azalma olabilir. Onları yazmadım ama işte pH değişimi olabilir. Bunların hepsi arkadaşlar tepkimenin özelliğine göre değişir. Şimdi bunları beraber yorumlayalım isterseniz. Nasıl olalım? Nasıl olacağını görelim. Şimdi elimizde ne var? Elimizde burada görüyorsunuz ki A tepkimesine baktığımız zaman çinkoya biz bakır sülfat çözeltisini atmışız ve bakın yer değiştirme tepkimesi olmuş ve ortam arkadaşlar mavi iken zaten bize bu rengi veriyor zaten. Vermek zorunda. Ve maviyken renksiz duruma düşmüş. O zaman biz bu tepkimeyi ne yapabiliriz? Renk değişimine göre bu tepkimenin hız takibi yapılabilir. Hemen buraya renk değişimi yazabilirim. Peki alttaki tepkimeye bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın bu tepkime zaten egzotermik bir tepkime. Bakın ısı açığa çıkmış. O zaman ısı açığa çıkarsa sıcaklık artışı vardır. O zaman ne olur? Sıcaklıktaki, e, sıcaklıktaki arkadaşlar artışa göre biz ne yapabiliriz? Hız takibi yapabiliriz. Başka mesela şöyle bir şeye bak- bakabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada e, hemen mesela burada sabit hacimli diyelim. Mesela sabit hacimli bir kap olsun arkadaşlar. Sabit hacimli bir kap. Tamam mı? Şimdi param varsa ne rahatı yazalım isterseniz. Param varsa ne rahatı yazdığınız zaman şimdi burada arkadaşlar sabit hacimli bir kap görüyorsunuz ki R zaten sabit. R sabit bir sayımız. Sıcaklık artmış, T artmış. Aynı zamanda bakın burada gaz mol sayısında bir artış var mı bakalım. Bak bu katı, bu da oksijen, e, gerçi burada oksijen gazı burada şu gaz olacak da. Burada mol sayısında bir değişiklik yok ama ama şöyle bir şey var. Mol burada sabit. Çünkü burada gaz olduğu için bunu söyleyelim. Gaz, burada bir mol gaz var. Burada bir mol gaz var. Gazla mol sayısında bir değişiklik yok. Ama sıcaklık arttığı için arkadaşlar ne oluyor? Bak buradaki artan sıcaklığı dengelemek için basıncın artması lazım. O zaman sabit hacimli kapta basınç artışına göre ne yapabiliriz? Bu kabın biz aynı zamanda e, hız takibi yapılabilir. Yani bakın bir değişikliğe göre, birkaç değişikliğe göre de hız takibi yapılabilir. Onu da söyleyelim. Peki mesela buna bakalım arkadaşlar. Bu tepkimede bakın e, iyon var. Artı ve eksi iyonlar var. İyonlar varken bak katı olarak çökmüş. İyon varken elektrik iletkenliği vardır. O zaman elektrik iletkenliğindeki azalmaya göre. Neden? Elektrik iletkenliği değişmiş, azalmış hatta. Çünkü iyonlar elektrik iletkenliğini iletiyordu. Elektrik iletkenliğindeki, iletkenlikteki azalmaya göre biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu tepkimenin e, hız takibini yapabiliriz. Peki buna bakalım isterseniz. Şimdi bak burada sıcaklık falan vermemişim. Şimdi bakın paran varsa ne rahatı yazarız hemen. Sıcaklık sabit demek ki burada. R zaten sabit. Şimdi mesela sabit hacimli kap diyelim. Sabit hacimli kapta diye düşündüğünüz zaman arkadaşlar. Sabit hacimli kapta diye düşündüğünüz zaman hacim de sabit görüyorsunuz ki. Bakın burada dört mol gazımız varken iki mol gazımız var. He, gaz mol sayısında bir azalma varsa o zaman ne oldu? Basınç azalma. Demek ki bu sabit hacimli kapta basınç azalmasına göre asal, baza, azalmasına göre ne yapabiliriz? Hız takibini yapabiliriz diye söyleyebiliriz. Peki başka mesela sabit basınçlı kap da olabilir. Bu pistonlu kap da olabilir. Mesela sabit basınçlı kapta ne olacak arkadaşlar? O zaman param varsa ne rahatı gene yazarım ben burada tabii ki. Bakın e, R sabit, sıcaklık sabit, e, basınç da sabit. E, şimdi bakın ne oluyor? Sabit basınçlı bir kaptaysa gene bakın dört molün iki mole çık, inmiş. Mol sayısında, gaz mol sayısında bir azalma var. O zaman hacimde de bir azalma olur. O zaman demek ki ne olur? Hacim azalmasına göre hız takibi yapılabilir. Yani bunlar arkadaşlar yorumlanabilir. Şimdi bunlarla alakalı beraber sorular çözelim. Daha iyi anlamaya çalışalım arkadaşlar olayımızı. Elimizde bir tepkime ve hız takip yöntemi var. Buna göre verilen e, hız takip yöntemlerinin kaç tanesi tepkimeler için uygundur diye sormuşum. Bakalım şimdi. Elimde bakın C iki H dört gazı renksiz, brom gazı kahverengi ama sonucunda C iki H dört B R iki gazı bromun işte kahverengi rengini gidermişiz ve renksiz haline gelmiş. Ha, bak ne olmuş? Ortam renk değiştirmiş. O zaman bu tepkimenin renk değişimine göre takibi yapılabilir. Peki devam edelim isterseniz. Elimde burada bakın ne var? Elimde bakın gümüş klorür nitrat suda. Yani suda demek suda çözünüyor demektir arkadaşlar. Sodyum klorür suda. Yani bu da suda çözünüyor. Ama bakın gümüş klorür katı olarak çökmüş dibe. Yani yer değişim tepkimesi olmuş. Suda az çözünen bir madde dibe çökmüş ve sodyum nitrat suda çözülmeye devam etmiş ama bir çökelek oluşmuş. Bakın katı olarak dibe çökmesi çökelek oluştuğunu gösterir. O yüzden bu da doğru. Evet, bu da uygun. Peki buna bakalım. Kals- kalsiyum sülfat katısı var görüyorsunuz ki. Kalsiyum artı ve sülfat eksi iki iyonlarına dönüşmüş. Yani suda çözülme olmuş. Katı olarak bu maddemiz e, iyonik bağlı bileşik katılar elektrik akımını iletmez. Ama suda çözününce ortama iyon verdiği için kalsiyum artı iki ve sülfat eksi iki iyonlarını verdiği için ne oluyor? Ortamda iletkenlik değişmiş, hatta artmış da diyebiliriz. Bu da uygun arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi buna bakalım. Bu bir yanma tepkimesi görüyorsunuz ki. Yanma tepkimesi sonucunda azot gazı hariç tüm yanma tepkimelerinde ısı açığa çıkar. Yani ısıyı biz hemen ürünleri yazabiliriz. O zaman ısı artışı var. Yani sıcaklık artışı var. Demek ki bu tepkimenin sıcaklık artışına göre hız takibi de yapılabilir. Bu da uygun. Şimdi buna bakalım. Sabit sıcaklık ve hacimde e, sabit sıcaklık ve basınçta hacim artışı demiş. Şimdi bakın param varsa ne rahat hemen yazıyorum. Tamam mı? Bak bu tarz sorularda yazdım. E, şimdi biz size gazları öğrettik biliyorsunuz A Y T kampında. Şimdi sabit sıcaklık, T sabit, sabit basınç, P sabit, R zaten sabit. Şimdi bakalım. Bak burada gaz mol sayısında bir mol gazımız var. Kat sayısı bir. Burada bakın bir artı birden iki mol gazımız var. Yani ne oldu? Gaz mol sayısında bir artış var. O zaman ne olur? Otomatikman bunu dengelemek için pistonlu kabın hacmi artar. O zaman ne olur? Hacim artışı uygun. Evet, hepsi de uygunmuş arkadaşlar. Cevap da bu durumda E şıkkı olacaktır. Evet, şuna bakalım şimdi. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Elimde bir tane metalin asite atılmasıyla oluşan bir tepkime var. Hidrojen gazı açığa çıkmış ve delta H sıfırdan küçük diyor. Delta H sıfırdan küçükse bu tepkime neydi? Egzotermikti. O zaman ısıyı nereye yazacağım? Isıyı hemen ben ürünlere yazacağım. Peki.
Bu tepkimenin hız takibi nelere göre yapılabilir diye sormuşuz. Şimdi bakalım pH'taki azalma nasıl olacak hocam diyorsunuz. pH yorumu nasıl yapılabilir acaba? Şimdi bak pH veya pOH olayı asit veya baza göre yapılır. Bakın burada H C L ne? H C L tabii ki asit maddesi. E şimdi kalsiyum H C L tepkimeye girerek ki burada H artı iyonları vardı. H artı iyonları neye dönüştürmüş bakın? Hidrojen gazına dönüştürmüş. Yani H artı iyonlarının derişimi azalmış. Yani H artı burada tepkimeye girerek hidrojen gazına dönüşerek derişimini azaltmış ve bu durumda asitlik ne oluyor bu durumda arkadaşlar? Asitlik bu durumda azalır. Asitlik azalırsa pH otomatikmen artar. He, demek ki bu tepkimenin pH azalışına göre değil, pH artışına göre hız takibi yapılabilir. Gitti. Katı kütlesindeki azalma. Şimdi arkadaşlar bakın girenlerde belli miktarda katı var. Bir miktar suda çözünen H C L var. Ürünlerde hiç katı yok. E şimdi tabii ki girenlerdeki maddeler kütlesi azalır. E ve o azalan maddeler tabii ki hidrojen gazını gaz kütlesini artırmış. Aynı zamanda kalsiyum klorürün kütlesini oluşturmuş. Sonuçta katı kütlesinde azalma var. Katı kütlesindeki azalma aynı zamanda gaz kütlesinde bir artma var görüyorsunuz. Çünkü başta hiç gaz yoktu. Son durumda gaz kütlesinde artma var. Sonuçta katı kütlesindeki azalmaya göre veya gaz kütlesindeki artışa göre biz bu tepkimin hızını takip edebiliriz. Sıcaklık azalışı diyor. Arkadaşlar bu tepkime egzotermik, ısı ürünlerde sıcaklık nasıl azalsın? Sıcaklık azalmaz. Sıcaklık otomatikman bilakis artacak arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış. Cevap da bu durumda Bursa olacaktır. Şimdi gelelim dersin başında atladığımız bir soru vardı. Onu çözelim arkadaşlar isterseniz. Elimize bu tepkimeye, burada bize bir tepkimeyi yorumlayalım demiş. İstemiş bizden tepkimeyi. Diyor ki sabit basınç ve sıcaklıkta hacim artması olsun. Evet. Ve iletkenlikte azalma olsun demiş. Şimdi güzel bir soru. Şimdi bakın paran varsa ne rahatı yazalım hemen. Tamam, paran varsa ne rahatı öncelikle yazıyorum. Öncelikle birinci ifadeyi yapalım. Diyor ki sabit sıcaklık ve basınçta hacim artması. Bak sabit sıcaklıkta ve basınçta hacim nasıl artar? R zaten sabitken. Arkadaşlar gaz mol sayısında bir artış olsun ki hacim artsın, öyle değil mi? Bu paran varsa ne rahatı dengelemek için. Dolayısıyla gaz mol sayısında girenler ve ürünlere göre bir artış olması lazım. Bakalım öyle bir şey var mı? Bakalım burada mesela bu arkadaşlar hiç alakası yok. Neden? Çünkü hani hiç burada arkadaşlar gaz yok zaten. Hani sıfır mole sıfır mol bu gitti. Mesela buraya bakalım. E, gaz mol sayısı bak burada hiç gaz yokken burada bir mol gaz var. Evet bu devam edebiliriz bununla şimdi. Mesela buna bakalım. Burada üç mol gaz var. iki mol gaz var ama biz gaz mol sayısındaki artışa bakacaktık. Burada gaz mol sayısı azalmış var, olmaz. Mesela buna bakalım. bir molden evet bir buçuk mollük bir artış. Ee, bakın bire bir buçuk bu da kalsın. Mesela buna bakalım. Bu da arkadaşlar burada hiç gaz yok. O da olmaz. O yüzden şimdi burada e, iki şıkla devam ediyoruz. Şimdi ne demiş? İletkenlikte azalma olsun istiyoruz. İletkenlikte azalma nasıl olur? Şimdi bakalım arkadaşlar. İyonlarda İyonlarda bir değişim olması lazım. Şimdi bakalım. Zaten D şıkkında arkadaşlar hiçbir şekilde iletkenlik değişimi yok. Neden? Çünkü bakın burası da nötr, burası da nötr. Yani başlangıçta elektrik iletkenliği iletmiyor. Son durumda elektrik iletkenliği iletmiyor. Ama B şıkkına bakarsanız bakın arkadaşlar. E, elimizde başlangıçta elektrik iletkenlik var. Çünkü H artı iyonları var. Aynı zamanda son durumda da elektrik iletkenliği var yalnız. Çinko artı iki iyonları var. Hocam ikisi de elektrik iletkenliğini azalıyor. Şey, e, e, ikisinin de elektrik iletkenliği var. Azalıp arttığını nasıl düşünüyoruz diye sorabilirsiniz. Hemen onu yorumlayalım arkadaşlar. Bakın kat sayısı iki. Bak kat sayısına bakıyorsunuz. Yüküne bakmıyorsunuz. Bunun kat sayısı bir. Yani iki mollük bir iyondan bir mollük iyona azalma var. Ha, elektrik iletkenliği demek ki bir azalma var arkadaşlar. Bunu düşünebilirsiniz. Mesela bu aynı şey mesela bu E şıkkında da var. Görüyorsunuz bakın iki kat sayısından bir kat sayısına düşmüş. O zaman burada da mesela elektrik iletkenliğinde azalma var. Mesela şuna bakalım. A şıkkında da bakalım. Orada elektrik iletkenliğinde azalma var. Neden? Çünkü e, baktığınız zaman iyonlar var. Burada ise iyon hiç yok. Bu da elektrik iletkenliğinde azalmayı söyler. O zaman cevabımız burada arkadaşlar Bursa olacaktır diyelim arkadaşlar. Bu şekilde bunu söyledik. Şimdi ben size biraz ödev vereyim. Önden verelim biraz isterseniz. Şimdi bizim burada iki tane takip ettiğimiz kitabımız vardı. A Y T e, Soru Bankası. Şimdi ben buradan sizin e, Kimya Adası Soru Bankası'ndan şu test biri bir yapalım isterseniz öncelikle. E, sayfa yetmiş sekiz yetmiş dokuzu yapmanızı istiyorum. Bu birinci ödeviniz. Diğer e, ödeviniz de Kimyatik'ten. O da arkadaşlar e, burada tabii adım adım güzel. Baktığınız zaman gene. E, burada arkadaşlar üç tane adım. İlk üç adımı yapmanızı istiyorum. Yani e, sayfa doksan sekiz ile yüz arasındaki üç adımını yap-, yaparsanız en azından bu yaptığımız iki dersin pekiştirmesini güzel bir şekilde yaparız. Sonraki arkadaşlar ödevleri de yine vereceğim. Yani sırası geldiğinde vereceğim. Şu anda birinci, ikinci ve üçüncü adımları Kimyatik'ten. Buradan da test biri yapalım. Bu şekilde kampımıza devam edelim. Hadi arkadaşlar inşallah anlamışızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.